Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle tamamen böyle kafamdan uydurduğum kat karıştır tatlısı yapacağız. İsmi de kat karıştır olsun. Gerçi eşim her ne kadar izleyen yok seni <laughs> tarif atmana gerek yok dese de ben yine de yapmaktan vazgeçmedim bu tatlıyı. 4 tane yumurta koydum çırpma kabına ve bunu şekerle güzelce çırptım. Ardından bir su bardağı süt ekledim. Yine çırpıyoruz. Çırpmaya devam yani. Ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yine çırpıyoruz. Güzelce karıştıralım. Bir su bardağı irmik ekledim. Yine karıştırıyorum ve kavrulmuş kadayıf vardı. Onları koydum. Ceviz koydum. 2 su bardağı un ekledim. Kabartma tozu, vanilya ekledim. Yine karıştırıyoruz güzelce. İyice çırpalım. Biraz Antep fıstığı vardı toz olarak, onu ekledim. Onu da karıştırıyoruz. İnsan sinirlenince demek ki her şeyi katıp karıştırıyor bence. Ve fırın tepsisine yaydık iç harcımızı. Güzelce şöyle yerleştirelim. Sonra fırına gönderdim. Pişti geldi. Şerbetini dökeceğiz. Şerbetin içine ben yarım fincan pekmez ekledim. Bu görüntüsünü biraz daha güzelleştirecek. Ve şerbeti de tatlımızın üzerine döküyoruz. Güzelce dökelim. Diğer kalan şerbeti de ekleyeceğiz. Evet, onu da ekledim. Biraz bekledim çekmesi için ve tatlımız hazır. Tadı gerçekten lezzetli oldu. Deneyecek olanlar varsa bu tarifi şimdiden afiyet olsun.